Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerin biraz üstünden yine devam ediyoruz. Ee, direkt maça geçeceğim ama önce şunu söyleyeyim. Elim çok soğuk şu an. En son maçı yirmi iki saat önce attım. Videoda atamadım. Bir iki gün oldu sanırım. Onu bile bilmiyorum. Ee, şu anda da işten geldim. Yorgunum bayağı zaten. Hani e, hiç kesme falan yapmayacağım. Direkt üç maç atıp hani ikisini kaybetsem bile atacağım o maçları. E, zaten herhangi bir umut veya herhangi bir şey olmayacağı, olmadığı için, bir de yorgun olduğum için hiç uğraşmak istemiyorum. Direkt hani sadece atmak amacıyla. Yani çünkü yorgunum, fazla maç atamayacağım. Bol şans diyelim. Başlamıyor diyecektim, başladı. Öfke on dört, yani öldürür mü bilemedim. Yani vurur mu kuleye diye. O yüzden koruma attım garanti olsun diye. Mezarlık olabilir. Şöyle bir öfke atalım. Kule de yıkılsın. Şimdi tomruk ve şeyle yakabilir miyiz diyecektim. Keşke mecbur atacağız. Aslında mecbur da değildik. Oduncu da atabil-, şey, oduncu demişim. Balıkçı da atabilirdik. Evet, golem oynuyormuş. Önüne golem basarsa sıkıntı biraz. O yüzden sağdan atacağım. Golem atarsa golemi sağ, e, çekeceğim. Evet. Konuşamadım. Yıldırım da yok. Sıkıntı bir maç. İnşallah onun yıldırımı da, onun da yıldırımı yoktur. Şimdi anlatmak istediğim şeyi yapacağım şimdi. Golemi çektiğim zaman avcı gece cadısını öldürecek. Ondan sonra şeye dönecek zaten. Ee, keşke de koruma atacaktı. Bir öfke. Aa, gerçi kafesi de var. Aslında güzel oldu o kafesi öyle atması. Ama o kafesi nasıl sıkacağız? Şöyle yapalım. Şimdi koruma atabilir. Öfkenin hemen dönmesi lazım. Atacak hatta. Güzel oldu balıkçının oraya gitmemesi. Öldür onu, çok güzel. Keşke evrimli olsaydı kraliçede. Fazla iksir harcadık. O oduncu mecbur vuracak. Ya da mecbur vurmasın. Hatta ana kuleyi açalım. Kenardaki Ali'dir büyük ihtimal. <laughs> Öpücük atalım ona da. Yani kalp atalım daha doğrusu. Şimdi iksir olarak çok sıkıntıdayım. Ee, golem bastırmamak için diyecektim. Bastı. Koruma atacaktım önceden. O da koruma atacaktı. İksiri geriye düşecekti. Beklemek zorunda kalacaktı. Orayı saldı mı diyecektim. Ne yaptı o anlamadım. Niye öyle bir şey yaptı? Ee, şimdi avcıya atalım. Evrimlisi dönsün. Bu hata savunduktan sonra daha maç biter zaten. Şöyle yapalım. Buz büyücüsü kuleye vurmasın. Şimdi yıldırımı var mı yok mu anlayacağız şimdi. Şöyle tekrar çekelim. Tahmin de yapmadı. Bir şey demiyorum. Şöyle bir öfke atalım. Keşke ölmesin. Evet, evrimlisi geliyor. Özellik basacağım zaman kazanmak için.
Ne dedim bilmiyorum ama inşallah doğru konuşmuşumdur. Güzel oldu. Tabii ki köprü atak yapmayacağım. Balıkçıyı geriden atıyorum. Önemli değil. Ne atarsa atsın, evrimli avcım var zaten. Ona güvendim. Ee, şöyle bir şunu yıkalım. Balıkçı onu çeksin. Beklesin biraz. Sonra buz büyüsünü çeker zaten. Bu sefer o kadar kolay değil. Hani köprüyü geçirttirmem onu. Buz büyüsünü çek. Çok güzel. Şimdi buraya yıldırım atacaktır tabii ki ama atana kadar eritiriz diye umuyorum. Şöyle özellik yetişti mi yetişmedi değil mi? Çok güzel. Keşke ruhu öyle harcamasaydık ya. Avcı ölmesin. Tamam, kazandık sanırım. Sanırım nasıl kazandık bilmiyorum. Döngüye soktu beni. Elinde evrimli avcı da var. Şey, evrimli avcı deyip duruyorum sürekli. Kafes de var. Balıkçı da kötü oldu. Şimdi yıldırım atacak. Keşke şeye vurmasa ya. Kazandı sanırım. Bir yıldırım daha atarsa maç bitiyor. Ee, kafesi var elinde. Yani şöyle bir özellik basalım. Kafes atacak. Belli zaten. Ya balıkçı sen ne salak bir kartsın ya. Hadi kraliyet çık artık şuradan. Bir tane daha. E, vursan olacak bir tane daha yıldırım attı. Teşekkürler diyor şu oynayışla. <laughs> Bir şey demiyorum. Tekrar girelim. Eşleşme onaylı tabii ki. Buz büyüsü koruma falan. Yani atak değil defans destesi yapmış resmen. Yıldırım da almış. Yani böyle bir destede yıldırım değil de kasırga tarzında ve yavru ejder beklerdim aslında. Yavru ejder falan olsa alırdık maçı zaten. Ee, yine üstü açtım. Nasıl açtım bilmiyorum. Sus diyelim. Kudurmuş herhalde. Önceki maç sikmişler biraz sanırım. Avcı da yanlış attık. Mızraklı kuleye vuracak. Çok da vuruyor ya. Çok güçlü. üç tane vurdu, gördünüz mü bilmiyorum. Neyse köprüden atmayacağım keşke. Bu maçı kaybetmemiz kötü oldu aslında. Vurur musun sen ona? Abi sen ne, ne kadar kötü bir kartsın ya. Bu avcı gerçekten sadece evrim için oynuyorum. Evrimi olmasın. Hayatta desteğe sokmam yani. Balıkçı da az önce aynısını yaptı zaten. Sattı tamamen. Bir tanesi vursun. Sağ tarafla eşitlemek için. Buradan buraya yürüdü böyle. Yani yediği küfürleri hak ediyor aslında. Keşi niye çıkardım? Hiçbir fikrim yok. Konuştuğum için kartlarını aklımda tutamıyorum. Öne ne koyacaksın onun? Hiçbir şey. Çekmeyeceksin değil mi sen? İşte sen bu kadar salak bir kartsın. Çekecek diye yemin ederim avcıyı öyle koydum.
Evet. Bir şey demeyeceğim. Nasıl bir ele baksana da ne yapayım ben amına koyayım burada şimdi. Sonraki kartta balıkçı çok güzel. Keşiş de yok benim de. Şöyle yapalım. Bu atlamadan buraya gelsin. Tamam, bir sakin ol. Oklar attığın zaman öyle olmuyor ya. Ya nasıl zıplıyorsun kardeşim sen ya? Nasıl zıplayabilirsin yani? Anlamıyorum yani amına koyayım. Balıkçı seni çektiği zaman sen o zıplama şeyin nasıl kalabiliyor bu? Gerçekten anlamıyorum. Mekaniklerini siktiler oyunun ya. Ne zaman bu kartlar böyle e, yamuk yürüyorlardı ya, onu düzelttiler. O zamandan beri bu oyun böyle. Neyse, evrimlisi, evrimli Mega Şövalyesi elimde. Çok kötü oldu. Gerçekten çok kötü oldu ama avcıyı yem etmeyeceğim o şekil. Hani öyle kolay değil yani. Mega Şövalye atsam bile benim için bir şey değiştirmez. Ya şu Mega Şövalyeyi durdur Allah için. Hala şey atıyorsun şey. Çok güzel. Çek sen de şunu artık. Öyle ölmez yalnız. Enayilik yaptı. Büyülere de dönmeyecek. Şu an domaldı büyük ihtimal. Mekan döndü mü? Neyi bekliyorsun? İksirin mi yok? <laughs> Emoji atalım. Tomruk da atalım. Zaten bir şey yapamaz da. O iş işten geçti. Bir tane daha vur bitsin, uzatmayalım. Sana yıllar köprüyü de geçirmem. Ağlama. Bol şans diyor. Gerizekalı. Sen daha büyülerin ne kadar vurduğunu bilmiyorsun. Avcıyı öldürecek mi öldürmeyecek mi? Onu bilmiyorsun. Bana burada bol şans diyorsun. Gerizekalı. Oynadığın oyuna bak. Bu emojiyi de çok sardım bu aralar. Niye bilmiyorum. En sevdiğim emojiyi de göstereceğim şimdi. Emoji demişken aklıma oradan geldi. Hadi hızlı bul ya. Böyle yen yenil muhabbetinden çok sıkılıyorum. Hani boşu boşuna hani zaten bu oyundan zevk alınmadığı için bir de sürekli telefon niye titredi bilmiyorum. Bir de sürekli yen yenil olduğu için evet karşıma yine mükemmel bir deste geldi. Bol şans dem ya da diyelim zaten ancak şansla kazanabileceği bir maç. Yani iksir golemlerin hepsi böyle. Ee, anti ise kazanıyor, anti değilse kaybediyor. Oyun bundan ibaret. Tam aynısı bende de var ama benimki o kadar vurmayacak. Yok gerçi o çarpma atmıştı, pardon. Tamam sakin ol. Kaç tane büyün var amına koyayım? Ne yapıyorsun sen? Evet, iksir golem oynuyor belli zaten de. Ee, hangi versiyon oynuyor diyecektim. Şöyle yapalım. Keşiş yem olmasın o şekilde. Biraz tanklayalım. En azından şimdi önüne de iksir golemi atarsın sen bunu bence. Sen yaparsın onu. Evet. Onun da vuracağına göre yapacak böyle bir şey. Şöyle direkt tersi çekeceğim. Evet, çekemedim, elimden kaydı kart.
Yani bir kare daha şeye gitmesi lazım. Ya avcıya vurma işte be. Vurma şu avcıya ya. Evet maç gitti şu anda. Daha oynamaya gerek yok. Saldım maçı. <laughs> Bol şans diyelim. Ee, işte bu oyun bundan ibaret. Yani şu, şimdi şu maçtan nasıl zevk alabilir bir insan veya bu maçı nasıl kafaya takmayabilir? Hala bol şans diyor utanmadan. Ee, yaptığı da hiçbir şey yok. Tek hata bir şey olabilir belki. Ee, söyleyebileceğiniz işte korumayı köprüden niye bastın veya keşişi niye attın gibi. Evet bunlara lafım yok ama ya bu niye geliyor amına koyayım? Açmak istemiyorum ben bunu belki. Ee, ama dediğim gibi yapabileceğim herhangi bir şey yok. Yani ne olursa olsun anti zaten her türlü. Ki cehennem ejderi de almış. Normalde cehennem ejderi de olmuyor bunlarda. Her neyse bir şey demiyorum. Dördüncü maça geçtim. Çünkü iki yenilgiyle de bıraktım. Hem iksir golem maçı hızlı geçtiği için. Bu maçı da geçtim direkt. Yani yapabileceğim hiçbir şey yoktu zaten. Neyse bait geldi. Felaket kulesi varsa sıçtık zaten. Ee, yorgun olmasam az önceki eşleşmeye bayağı bir küfür ederdim. Bir de elit barbarı var. Cehennemi var. Normalde iksir golemi böyle oynamıyor. Değişti meta yani. Onlar çok eski deseler. Bilmiyorum. Bir şey demiyorum. Hani o insanların o kastığı kupayı ben bu kraliyette bile kastım ama gerçekten zoruma gidiyor. İnternette ne oluyor amına koyayım ya. Gerçekten çok zoruma gidiyor. Bak bu çok kötü oldu işte. Ha, öne geçsem güzel. Şu sağdaki vurmasın. Neden sağdaki vurmasın hiçbir fikrim yok. Keşiş vurur diye düşündüm, vurmadı. Ee, bırakacağım onu. Atak yapacağım. Şöyle yapalım. Onu oraya değil de buraya attım. Tomruğu da bu şekilde atalım. Güzel oldu. Bravo diyelim. Maç bitti zaten. İyi oyundu. Ee, fıçıyı sırf saldım diye şu an maçı kazandık. Ee, atsın var. Yani tahmin etmek istemedim. Gerek yok zaten. Dünya bayağı hasar vurdum. Valkür'ü tahmin etmeye gerek yok. Şöyle ortaya çekelim. Evrimli fıçısı elinde ama hiçbir şey ifade etmez. Sen şu Valkür'ü çek. Arkadakiler de inşallah onları kuleye vurdurmaz. Bravo diyelim şey korumalara. Ee, roketi varsa çevirebilir ama sanmıyorum. Yine kartlarını sayamadım. Konuşurken zor oluyor. Bunlar e, diğer YouTuber'lar nasıl yapıyor bunu bilmiyorum ama. E, X'e saymak neyse yine tahmin edilebiliyor az çok ama kart saymayı hiç beceremiyorum. Avcıyı böyle atacağım. Evrimi dönsün. Bir boka yaramıyor bu eşleşmede. En fazla evrimlisi Valkür'ü dondurur. Bu kadar. Ee, at artık şu evrimli fıçıyı. Tomruk elime gelsin. Şöyle yapalım. Sağdakiler vursun, çok da önemli değil. Bravo diyelim tekrar. Güzel yıkıcı attı. Sol kuleyi alalım. Evrimli Valkür'ü dönmedi. Bir tane bir kere attı zaten. O bir şey ifade etmez. Hala prensese basma derdinde, anlamış değilim. Öfkeyi şöyle atalım. Öfkeyi bu şekilde attığınız zaman kraliyette iki vuruşta falan alıyor olması lazım. Aynen. İki vuruşta alıyor şeyi, topu. Topu niye attım öyle hiçbir fikrim yok. Hani maçı kazandığım için onun rahatlığı var herhalde. Valkür çeksin, şu Dart Goblin'i öldürelim arkada. Sinir ediyor. Şöyle Tomruğu döndürmek için spam yaptım.
Bu arada şey ölmemiş yine. Onu fark ettim. Ee, Dart Goblin ölmemiş. Nasıl oluyor ben bilmiyorum. Pekka falan herhalde. Tamam, sakin ol. O şekilde kuleyi alamazsın yalnız. Bravo diyelim. Tekrar onu da arkaya atma öyle. Tomruğum dönmedi zaten. Arkaya da atmamış gerçi. Ya da ben kör oldum artık, bilmiyorum. Dalga geçelim biraz. Az önceki maçın sinirini bundan çıkaracağım. En sevdiğim emoji anti sin emojisi bu. Ama toksik olarak bununla şu ırkçı emojisini çok seviyorum. Genelde yabancılara. Gerçi herkes atıyorum. Orası ayrı bir dert. O anki psiko- psikolojime bağlı. Ee, yine açıyoruz. Ay amına sokayım, sandığına sokayım ya. Evet, üç maç attık. Şey dört maç at. E, dört maç attık. Kaç kupaydık lan videonun başında? Evet, sekizlik. on iki olduk. dört kupa kasmış olduk. İzlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. <laughs> Sıralamada bin yedi yüz otuz üç. Hiç önemli değil zaten. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni isterim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu da buradan kapatıyorum ve kesmeyeceğim burayı da. Çünkü hiç uğraşamam kesmekle.